Valizimde neler var? Merhaba arkadaşlar. Bugün size tatile giderken valizime neler koyuyorum onu göstereceğim. Evet, öncelikle böyle bir kıyafetimiz var yedek olarak. Sonra orası soğuk olabilir. O yüzden bir atkımız var. Yolculuk için bir boyun yastığı. Kulaklığım var. Onu boynuma alacağım. Göz bandım var. Şöyle küçük bir çantam var. Bu da böyle elimde taşımak için orada. Telefonum, tabletim, bilgisayarım var. Güneş gözlüğüm var. Fotoğraf makinem var yanımda. <clears throat> Parfümüm ve tokam var. Tokam da sıcak olursa diye. Ve bir miktar da para var. Artık tatile gidebilirim. Motoruma binip gidiyorum. Görüşürüz.